Bakalım ne çıkıyor. Eğer fıs çık çıkarsa video biter. dokuz çıktı.
With that big fat butt. Wiggle, wiggle.
Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir Free Fire bölümü. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber <laughs> şans çarkını çevireceğiz. Hemen çeviriyoruz. Bakalım ne çıkıyor. Eğer fıs çık çıkarsa video biter. dokuz çıktı. Evet, dokuz elmasa ne alabiliriz? Şöyle eşyalarımıza bir bakalım. Ee, bu tür kostümleri hiç sevmiyorum. Bunu da hiç sevmiyorum. Ya bunu mu alsam? Oğlum neler var? Şöyle gelip bakıyorum da Dino var. Tavuk var. Bir de çita var.
Ben Dino alayım.
Kaplan var. Şimdi buz da var. Buzu da alabilirim aslında. Fark etmez bana. Ya da bu kostüm de olabilir. Kostüm güzel gözüküyor. Neyse bir bakalım. Lan niye çıktım? Şöyle yenilek ya. Bunlar sarmadı. Evet, kostüm geldi. Kostümü almak ister miyim? dokuz elmasa aldım. Neyse aldık bunu. Açalım gitsin. Sakallarını kuşanırım. Evet şimdi seksen gelecek ya da doksan, seksen mi geldi? Yani seksen geldi bak. Oğlum nerede tahmin ettim lan?
Beyin okuyun. Alice.
Alice yok artık. Aç gitsin. Evet şimdi doksan gelecek. Ya da seksen beş mi?
yetmiş beş.
doksan.
Tamam.
O doksan oğlum ben tahmin ediyorum, görüyor musun?
Ben düşünce.
Arkadaşlar yoksa bana bir şeyler oldu, bir dakika. Dur ya şey alacağım, bir tane de Dino alalım.
Tavuk al.
Tavuk almayacağım ha, kaplanı alacağım.
Ben tavuk alayım. Ben tavuk alayım.
Kaplan kaplan.
Ben tavuk alayım.
Bu tişörtler de çok güzel lan. Who's your daddy? Senin baban kim diyor.
Tabii.
Bu da diyor ki I'm with you, ben fall. Fall ne demek lan?
Full.
Bilmiyorum. Kaplanı alacağım ya. Kaplan alalım. Tavuk herkeste var. Hadi lan on elmas vere vere elmasım bitti hadi.
Full aptal demek.
Allah Allah.
Hı.
Şimdi bu sana aptal mı demek istiyor?
Ben, ben...
Ya vermiyor. Kaplan niye gelmedi lan? Oha böyle şey görmedim ha. Kaplanı vermiyor bilerek.
Verdi ya.
Vay. Kaplanı göstermedi. Hiç kaplan görmedim burada. Anan anan.
Hmm, zihin okuyucu.
Bütün elmasımı yedi lan. Oğlum ben Dino'yu alsam ha, kaplan geldi, ben gördün mü?
Bu da nadir, o da nadir ha. Tavuk da nadir.
Biliyorum.
Bende iki tane nadir dino var.
Ben kaplan aldım.
Bir tane Fenerbahçeli dino var.
Kaplan alıp size gireceğim.
Bende üç tane dino var zaten kaç.
Şimdi seksen beş geldi.
<laughs> Bu kadar basit bir şey olamaz ya. Gerçekten.
Pahalıdan veriyor.
Bir tane de buz alıp gidelim biz buradan. Ha şimdi buzu iki saat bekle. Ya versene buzu. Heh. Süperstar. Boom. Evet şimdi yetmiş beş, yetmiş beş, yetmiş beş.
altmış beş gelecek. altmış beş, altmış beş.
Aa, altmış.
altmış beş.
Oğlum şey mi tahmin ediyoruz ha?
Yine geldi.
Bir dakika, bir tane tişört alacağım. Hangisini alayım? Şimdi ya bir dakika çık geri yap. Oğlum çok sevdim lan, dur. Hah, senin baban kim? Who's your daddy?
Dad.
Senin baban kim?
Dedi babam yok, father baba lan.
Ya daddy. Ya bunlar İngilizce tarzı bir şey işte.
Ha.
Bilmiyorum ben de. Aldım. Tamam, bu tişörtü sevdim, kuşanırım.
Ha doğru dedi.
yetmiş beş. altmış mı? Ayıp ettin. Sakallı. Görüyor musun? Alttan sakalı gözüküyor.
Oha.
Dur lan, hatta şey giyeyim bir dakika.
Sende melek dino var mı?
Var var.
Bende üç tane dino var. Sende üç tane dino var.
Evet, din aldık bundan sonra. Din üzerine yapacak bir şey yok. Daddy. Who's your...
Bu your, evet.
Bak who's e your
Who's. Evet. Your
daddy.
dad. Bir dakika. Daddy. Evet. Baban kim demek?
E işte baban kim? Evet arkadaşlar, bundan sonra baban kim tişörtüyle tüm herkesi yapacağız.
Benim babam kimmiş?
Ee, bugünlük bu kadardı videomuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ee, fazla da uzatmaya gerek yok. Canınızı sıkmamak için. Yani bu kadar. Benim videolar bu kadar. Yani ben bu kadar ter... Ya, ne diyorum lan ben? Hadi hoşça kal. Oğlum bu arada bak artık abone olun ya da like atın yeter bak, sinirlerimi bozuyorsunuz ha.
Arkadaşlar abone de olmayı, like de atmayı boş verin.
Who's your daddy?
Baban kim?
Who's your daddy? Oğlum çok güzel tişört lan.